Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için klasik pilav tariflerinin dışında çok farklı bir pilav hazırladım. Bu pilavı pişirirken süt kullanıyoruz. Tane tane ve çok lezzetli bir pilav oluyor. Biz tadına baktık, çok beğendik. Videonun sonunda da size kıvamını göstereceğim. Tane tane oluşunu göstereceğim. Sözü çok fazla uzatmıyorum. Hemen tarifimi nasıl uygulamışım size göstermeye başlıyorum. Videoyu buraya kadar da izlediyseniz bana destek olmak açısından beğeni ya da yorum bırakırsanız çok sevinirim. İyi seyirler. Pilavımızın yapımına hemen başlıyoruz. Bir yemek kaşığı tereyağım var. Tereyağımı erittim. Üzerine biraz zeytinyağı ilave ediyorum. Şimdi kuskuslarımı ilave ediyorum. Tereyağı ve zeytinyağı karışımımın üzerine. Kişi sayınıza göre 1 ya da 2 su bardağı yapabilirsiniz. Ben 1,5 su bardağı kadar kuskus kullanacağım. Siz dediğim gibi arttırma ya da azaltma yapabilirsiniz. Şimdi bunu 6-7 dakika kadar güzelce kavuracağız kuskuslarımızı. Tereyağının üzerine zeytinyağı eklememizin sebebi de bu. Sadece tereyağı olsaydı tereyağımız yanardı ve bu da sağlıksız bir yemek yapardı yemeğimizi. Kuskuslarımı hafif rengi dönünceye kadar kısık ateşte güzelce kavurdum. Gördüğünüz gibi hafif süt kahverengi bir renk aldı. Şimdi suyumuzu ve sütümüzü ilave edeceğiz. Bu pilava süt gerçekten güzel bir lezzet katacak. Şöyle bir su bardağı sütü ve üzerine de yaklaşık yine 1-1,5 su bardağı kadar da suyumu ilave ediyorum. Baharatlarımı ekleyeceğim ve ocağımın altını kısacağım. Baharat olarak da tuz ve karabiber kullanıyoruz. Şöyle baharatlarımızı da karıştırdıktan sonra ocağımızın altını kıstık. Tenceremizin kapağını da kapatıp suyunu tamamen çekinceye kadar normal pilav gibi pişireceğiz. Sütle pişirmiş olduğumuz kuskus pilavımız suyunu sütünü güzel bir şekilde çekti. Şöyle gördüğünüz gibi de güzel tane tane bir pilav oldu. Sadece kuskuslarımız biraz geç piştiği için ben üzerine ekstradan birazcık daha su ekledim. Tabii bu suyu sıcak bir şekilde eklememiz gerekiyor. Şimdi tenceremin ağzını, kapağını tekrar kapatıyorum. Biraz dinlendireceğim. Dinlendirdikten sonra da servisiyle, sunumuyla son kez sizinle olacağız.
Evet, sütle pişirmiş olduğum sütlü kuskus pilavımı servise sundum, dinlendirdim. Gerçekten tane tane güzel bir lezzeti var. Size hemen kıvamını da göstermek istiyorum. Kesinlikle lapa olmayan güzel bir kıvamı var. Şöyle tane tane. Bugünlük de bir tarifin daha sonuna geldik. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.